Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mount and Blade Warband'da kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Ben Savcı Bey'den bir görev aldım, tamam mı? İpek Sakal diye bir adam. Tamam mı? Onu kesecektik. Lan adamı bulamadım. Bulamadım, ciddiyim. Sonra dedim ki bir dakika. Adam bana dedi ki Güneyköy civarlarının Güney köyünde dedi. Baktım ben bu görevi Şehzade Alaaddin'den aldığımda, oğlum nereye gidiyorsun? Şehzade Alaaddin'den aldığımda bana Hizan köyü diyordu. Yaptık. Videosunu izleyebilirsiniz. Sizlerle beraber yaptık. O da Park Royah diye bir adamdı. Adam burada saklanıyordu. Ya bu görev aldım. Ya öyle böyle bir görev değil ya. Öyle böyle bir görev değil ya. Birliğimize ordu kattım. Bir tane çapulcu grubu kestim. Başka da hiçbir şey yok. Kervanlar gidiyor. Savcı Bey Allah için gel şuraya. Alper'im bana Alper ona lazımmış. Alper'i ona verdim. İlişkimizi arttırdım. Lan dur. Bir sorun var. Diyeceğim ki birinin yerini tutmak istiyorum. Osman Bey Bilecik Sancağı topraklarına doğru gidiyor. Söğüt dedi Bilecik Sancağı. Bilecik Sancağı dedi Söğüt.
Gitme lan. Uf. Ben Kayra hizmetinizdeyim efendim. Hizmetinizdeyim İzlan köylü ordu. Sağ olun, sağ olun. Diyeceğim ki ona. Benim için herhangi bir göreviniz var mı? Köse Mihal için bir mektubum var. Domaniç bölgesindeki Köse Mihal. Verin, verin. Sağ olun, sağ olun. Domaniç'e gideceğiz. Çünkü Domaniç onun. Evet, Köse Mihal de burada. Kaleye git. Köse Mihal, Köse Mihal. Köse Mihal. Şşt lan, ne haber lan? Ne haber? Şşt, şşt lan Köse. Dur. Dur lan dur. Ya bir daha dedik neyse. Ne? Köse Mihal, Selçuklu bayrağı kullanıyorsun lan manyak. İyi, salak. Ben Kayra Bey hizmetinizdeyim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Hayır ben gidiyorum. Da oraya kadar niye gidiyorum ki bir daha? Şehirden ayrıl. Yok mu şurada bir tane çapulcu grubu? Ne lan? Gelme lan. Gelme. Tövbe yarabbim alemin. O ne lan, tövbe tövbe. Kervan çıktı. Ya oğlum kervan yok mu ya? Ya kervan diyorum, çapulcu yok mu? Boş boş geziyorum. Alıştık ya. Niye alsam acaba? Buralarda biraz gezelim bakalım. Belki bir çapulcu grubu buluruz. Merhabalar efendim, merhabalar, merhabalar. Dur aslında var ya. Işınlanacağım ya ben ona. Tövbe yarabbim alemin. O ne lan? Işınlanacağım. Oha Şehzade Alaaddin. Oh, selamun aleyküm ya. Adam uçtu gitti lan. Selamun aleyküm şehzadem. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, çok sağ olun. Olsun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Tanışmış olduk. Selamun aleyküm.
Ben Eskişehir'in orada olduğumu biliyorsundur herhalde. Her neyse Eskişehir halkım olan ve vergi toplama. Eskişehir'in vergileri. Eskişehir'in vergileri. <laughs> Vergi. Kameram kapalı gerçi, benim ne yaptığımı görmüyorsunuz ki. Mis mis mis. Ah. Mis mis mis. Eyvah. Eyvah. Ne lan? Tövbe ya Rabbil alemin ya sabır ya selamet. Kim lan? Kim lan? Dövün lan. Elinizde sizin sopa var. Fıçırık, gıçırık, gıçırık. Kuçuruk. La, ula kuçuruk. Hey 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 sopayla. Gel lan buraya. Gül, gül, gül. Şunun popona popona. Hadi yaylan. Ben kaçar. 2 günde abim vergi. Oğlum vergi içinde yüzüyoruz. Vergiler içinde. Osman Bey'im gitmeyin. Osman Bey'im gitmeyin. Ben sizi bir daha nereden bulacağım? 3 yıl sonra. Boğuluyoruz oğlum. Para içinde boğuluyoruz. Bit artık. Yes be! Bütün savaş açtık. Uf.
Lan gitme. 7174. Aman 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 aman. Aman aman aman. Oy. Oo. 1429. Kaç param oldu? Maşallah. Ordu toplama vakti. Ordu toplama vakti beyler. Kuçur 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 kuçur. Ordu toplama vakti. Sonra çapulcuların üstüne dalacağız. Of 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 of. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Aman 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 aman. Ne oluyor lan? Uçma geldik. Of aman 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 aman. Beyler şu anda söyleyeyim, bizim kaçak kesmek için 50 tane orduya ihtiyacımız var. Çünkü kaçakların hepsi atlı birlik ve bizimkileri söylememe gerek yok herhalde, patates ederler. Of ne diyorsun ya? Aman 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 ya. Aman aman ya. Üf üf paraya bak. Uf ne kadar lüks ya. Aman ya. Söğüt'e gidelim de kendimizi... Kaçak. Kaçak. Keser miyiz? Kesemeyiz. Boş ver gitsin. Han'a gidelim belki bir tane. Aha Büyük Selçuklu tımarlısı. Yeah! İlk ordumun askerlerimin ilk hakikisi. İlk gerçek ordumu aldım yani. İlk defa bu gerçek bir ordu. Gerçek ordu derken. Oo, kara bardak. Uzun bardak. İsimlere gel be. İsimlere gel be. Mübarek ne güzel ismin var be. Oğlum ben yoldaş almak için girdim lan buraya. Lan ana. Lan ben yok. Koyunhisar kale mi? Kaleymiş. Yenişehir kale değil ama. Han'a git. Aha Selçuklu Rodos askeri. Erhan. Oo Erhan Erhan. Gel işte ya. Erhan.
Evet Erhan Alper'den sonra ikinci. Ana bu daha güzel. Ana. Atmaca Turgut mu? <laughs> Atmaca Turgut. Atmaca Turgut be. Atmaca Turgut. İsme geldi ya. Öbürü de Kartal. Atmaca. Atmaca deyince aklıma bak. Atmaca deyince aklıma hiç güzel şeyler gelmedi ya. Atmaca bu şey değil mi lan? Atmaca Turgut bizim eleman değil mi? Ekipmanını bir çağırabilir miyim? Oha lan. Reis. Reis şu baltalardan bir tane sen bana bir ver ya. Sen o baltalardan bir tanesi ver bana bir. Atmaca Turgut be. Oğlum o baltalardan ver lan, ekibe dağıtırız. Manyak ya. Erhan'a veririz lan onu. Erhan'a. Erhan. Atmaca Turgut be. Aga be. Senin yazık kafana tüküreyim senin. Kafana tüküreyim senin. Senin. Bir de sana at mı alacağım ben şimdi ya? Öf, ben bir de bir at alacağım ya. Neyse dandiğinden bir tane alalım bari. Büyük beygiri. Büyük beygiri alacağım sana yani. Hayvanlık yapma. Şimdi Savcı Bey'e gideceğiz. Bizim elemanı alacağız. O kim? Bizim eleman? Tabii ki de. Doğru bildiniz Alper. Al şu atı ağzına bir tane vururum geri zekalı ya. Atsız geziyor salak. Tabii ona atı verince bir hızlandık. Puh. İnegöl sancağına girdi manyak. Kaçak biz bunları indiririz. Sizinle işim bitmedi.
Atmaca Turgut'la Atmaca Turgut devesiyle sağ kanattan tüm birliklerimize moral kaynağı oluyordu. Atmaca Turgut devesiyle atmacalarımız. Atmaca Turgut. Bunların karşıdakiler işte atlı birlik olduğu için biraz güçlüler biliyor musunuz? Ama Atmaca Turgut'un baltası <laughs> vurgulu söylemeyi çok seviyorum. Atmaca Turgut ve Atmaca. Aa, hepsi atlı değil. Hepsi atlı değil. Yardır. Yardır. Biz bunları keseriz. Uf, gel yardır yardır. Lan. Lan oğlum. Manyak. Tamam siz onu indirdiniz beyler. Erhan hemen bayılma be. Lan sen hiç bayılma. Atmaca Turgut'un atı. Atmaca. Atmaca. Oğlum beni düşürülecekler kaç. Atmacamı düşürdüler beyler. Beyler. Beyler çekil. Şunu kesin lan. İlla ben mi gelip keseceğim lan? Öl lan. Atmaca Turgut edasıyla. Tamam bir tane daha vurduk. Hey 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 hey. Allah. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum? Kimsiniz oğlum? Kimsiniz? Atmaca Turgut baltamla geldim. Oğlum bu balta da küçükmüş la. Kaçma lan. Kaçma. Kaçma. İndirin oğlum, kaçıyor ya bu. Yat lan yere. İki tane adamımı düşürdüler. Atmaca Turgut'u düşürdüler. Atmacam nasıl düşersin sen ya? Oğlum bak orada kayıp istemiyorum. Flux. Flux. Ölmeyin, ölmeyin. Aslan be. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun. Bir ölümümüz varmış. Hem de Rodos askeri. Şunları alalım, bizim şeylere veririz. Erhan'a veririz. Erhan'ın çünkü şeyi çok kötü. Bazı askerlerimiz terfi için hazırmış.
Kayı Sekbanı ne Kayı Alp'ine? Kayı Alp'i daha iyiymiş. Kayı Sekbanı okçu mu? Ha, o zaman sıkıntı yok. O zaman sıkıntı yok. Atmaca Turgut. Atmaca Turgutcuğum birazcık küçük bir hasar aldı. Küçük yani abla, küçücük yani abla. Geliyorum. Ya fıtı fıtı gelsin. Fıtı fıtı kıtır. Maşurur götürür maşurur. Anam Beşiktaş 1-0 öne geçmiş. Lan oğlum bizim takım kadar salak bir takım yok biliyor musunuz ya? Ya Beşiktaş ya aga Beşiktaş'tan nasıl gol yiyorsunuz siz? Mal mısınız? Embesil misiniz? Ben Beşiktaş'a. Vallahi helal olsun ha. Adamlar oynuyor yani. Helal olsun. Oyundan at. Şu ağzıma tüküreyim. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Umarım daha fazla gelmesini istiyorsanızdır. Kanalıma like atıp abone olun. Hoşçakalın.